Buğra, Yunus ne yapıyorsunuz?
Hamburgerci oynuyorum. E, e,
Hmm, bana da var mı? Ben de oynayayım mı? Bana da hazırlayın hadi.
tamam.
Tamam.
Hmm, ne kadar güzel hamburgerleriniz var sizin öyle.
Anne bunu koysana.
Ekmek yok mu başka?
Onu ortasına getir bana.
Oldu.
Ekmek yok başka. Heh. Seninkini minik yapalım. Çünkü başka kalmadı.
Hamburgercinin hamburgeri bitmiş. Onu da altına koy. Hmm, böyle olmaz. Tepsiyi hazırlaman gerekiyor.
Kendim ben tepsi hazırlıyorum.
Hazırla bakalım.
Ben köfte istemiyorum.
Alın.
Ee, bunun patatesi içeceği nerede?
Ya! Ya olamaz.
Anneme verdim ya.
Tamam, bana da hmm, çilek verebilirsin.
Dondurma istiyorum.
Tamam.
Kaç lira dondurma?
Dondurmamı ben sonra istiyorum.
on lira. on lira.
Sana para vermeyeceğim bana. Senin paran yok.
Hmm, çok güzel.
Anne ben sana para vereyim mi?
Bir de et.
Al.
Alın size et.
Şimdi yiyelim.
Hamburgerim de çok güzel. Ay, ketçap da var ama benim patatesim yok. Neye sıkacağım ben bu ketçabı?
Bana.
Hamburgercinin patatesi de bitmiş. Bir tane bir tane bana verip e, gerisini de öbür müşteriye verebilirsin.
Bir sana.
Ketçabımı da sıkayım.
Bir tane sana. Bu da bana.
Hmm, senin hamburgerin yok mu?
Sana bir tane daha bıraktım.
Senin hamburgerin yok mu?
Bitti.
Hmm, benle yiyebilirsin. Paylaşabilirim seninle istersen hamburgerimi.
Tamam.
Hmm, şu köftenin tadına bakalım.
Çok güzel. Benim üzüm var.
Ama sen yedin benim her şeyimi.
Hani iki tane bir şey yedim.
<laughs> Bir de dondurmamı yiyeyim ben.
Nam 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 nam.
Yemekten sonra. Hmm.
Kaptırdayım.
<laughs> Hamburgerci doymadı. Hmm, çok güzelmiş hamburgerlerin.
Bu da bitti. Ha. Ha.
Şeyim bitti.
Dondurmanı nasıl yedin sen? <laughs>
Döndürdüm. Orada kolumu nerede? Orada. Şimdi veriyorsunuz bittiyse. Alın. Bitti mi?
Bana onların renklerini söyleyebilir misin? Ben pek bilmiyorum.
Siyah. Alın onları.
Bunu alın.
Yüz.
Bunu alın.
Kırmızı. Kahverengi.
Evet.
Kırmızı bu kadar.
Kırmızı değil o.
Mor. Pembe. Mor.
Mor.
Kırmızı. Mor. Pembe.
Evet. Ketçap hangi renk?
Hmm. Kırmızı.
Evet. Patates.
Sarı. Yeşil. Parası kaç lira? on iki. Çok pahalı. Alın. Emir pan. Anne sen de ver.
Ben verdim. Zaten hamburgerci benimle birlikte yedi.
Benim hamburgerim kaldı.
Hmm, üzümüm kalmış.
Yine hamburger.
Üzümümü de yiyeyim.
Kafasını sıkacağım. Ya.
Evet, alabilirsiniz bunu.
Kafasını sıkacağım.
Teşekkür ederiz.
Aa, kafamı sıkıyor. Aa, şunu da aa.
Aa, öyle olmaz ama.
Hadi bakalım, bir daha isterseniz bir daha yaparım.
Peki, teşekkür ederiz. Yine gelelim mi biz buraya?
Gelin.
Tamam. Acaba Buğra bir tane daha mı dondurma yesek?
Tamam.
Evet.
Bize bir tane birerleş dondurma verir misin çilekli? Ay çok güzelmiş dondurma.
Ama parasını veremezsiniz.
Bana şey koymuş.
Hmm, evet, üstüne çilek koymuş seninkinin. Aa, benimkine de üzüm koymuş.
Mor yek en sevdiğim.
Evet. Çok da güzelmiş. Teşekkür ederiz.
Olur.
Buyurun paranızı da verelim.
E, vermenize gerek yok. Size şey yapalım.
Buğra doyamadığı için çileğin hepsini yedi.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir daha gelin. E, hamburgerimizi yedik için e, videoyu kapatıyoruz. Abone olmayı unutmayın.